Anlaşıldı, tamam.
33-10 merkez bu Kışla Caddesi'nde iki şahıs, sivil şahıs yürüyor. Onu devriyelerimiz, ekiplerimiz bir baksın ki niye yürüyorlar bu saatte, niye dışarıdalar.
Emir anlaşıldı Sayın Müdürüm. Bu sokak parkında bulunan ekibimiz Kışla Caddesi üzerine geçin, bu şahısları inceleyin. 72-42.
Vallahi çevirmiyorlar hiç.
72-42 merkez takip ettim. 72-96 geçip kontrol edin. Ayrıca merkez ben de. Anonslar çakıştı Sayın Müdürüm. Tekrar eder misiniz efendim?
Ticari taksilerdeki müşterileri de kontrol etsinler arkadaşlar.
Emirleriniz anlaşıldı Sayın Müdürüm. Ana arterler ve bölgelerde bulunan istasyonlarımız bu ticari araçların içerisindeki müşteri şahısları da mutlak surette durdurarak kontrol edeceksiniz. Sayın 33 onun emirlerdir.
Planlama yapıp gerekli çalışma yapıyorum efendim. Arz ederim. Tam özellikle merkezi bölgede tüm ekiplerimiz renk halinde bulunsun. Ayrıca sabit ekiplerimiz de araç dışına çıksınlar, baksınlar bu araçlara.
Ne diyecekler ya?
Polis memuru Günay Gülmez, Asayiş Şube 244 244 polis memuru. Yeriniz kutlu olsun Sayın Müdürüm. Sağ olun müdürüm.
Var mı şu ana kadar
Şu an için yok Sayın Müdürüm. Sokağa çıkmadan cezamız var.
39 bin listesi sayılı polis memuru Yunus Yiğit, Sayın Müdürüm. Emirleriniz. Sağ olun.
Görevler, hayırlı yıllar. Peki oldu. Hayırlı seneler sizlere arkadaşlar. Yıllık şeyimiz neydi şu ana kadar gelen ihbar sayımız?
Sayın Müdürüm, şu an asıllı alınan ihbarımız 407 bin.
407 bin.
407.125 alınan ihbar sayımız var.
Peki teşekkür ederim. Hayırlı görevler, nice seneler. Ailenizle, çocuklarınızla mutlu yıllar inşallah. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Bir yeni yılınızı kutlayayım diye geldim. Bir de hal hatır sormaya bir derdi olan varsa söylesin. Var mı bir sıkıntısı olan arkadaşlar? Evet, burada kartallar.
Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Nasılsınız? Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Yeni yılınız kutlu olsun kardeşim.
Sağ olun efendim.
Var mı herhangi bir sıkıntı?
Yok Sayın Müdürüm.
Çok şükür. Çok şükür.
Polis memuru Mustafa Yız.
Mustafa, yeni yılın kutlu olsun kardeşim. Hayırlı görevler.
Sağ olun Sayın Müdürüm.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun Sayın Müdürüm.
Buranın ihtiyaçları tamam mı? Her şey tamam oldu mu?
Tamam, evet. Doğru.
İyi akşamlar. Sayın Müdürüm.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Var mı bir vukuat falan? Müşteri var mı?
Sayın Müdürüm.
He?
Olumsuz Sayın Müdürüm. Hiç kimse yok şu anda.
Yok.
İçeride yok. Sadece sorgusunu yaptık. Aracın adresi.
Peki, iyi görevler diliyorum.
İyi akşamlar. Niye çekiyor bu?
Yollarda mı? Öyle oldu. Madem durduruyorsun, kimlik iste, bir şey iste.
Doğru.
Ben diğer araca yönlendim efendim.